Selam beylerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi pahalı ve ucuz evleri değerlendirme videosundayız. Evet. İki tane ev tuttum. Bir tanesi pahalı, diğeri bir tanesi çok pahalı, diğeri de bayağı ucuz. Ya yani bayağı bayağı ucuz yani. <laughs> Gerçi halini bayağı merak ediyorum. Kesin perişandır. Her neyse. İşte öyle. Bu arada sesim kötü gelirse özür dilerim beylerim, çünkü birazcık burnum takılı yani akıyor sürekli. Neyse. O zaman evet. O zaman başlayalım. Şimdi bu arada anahtarlarını da göstereyim. Bu arada Lucy de puanlayacak. Ha ha. Evet. Evet, bu fakir evimizin anahtarı. Bu da ya pahalı. Fakire. <laughs> Bu fakire. <laughs> Pardon. Fakir değil, ucuz evimizin anahtarı. Bu da pahalı evimizin anahtarı. Zengin değil kesinlikle. Evet, neyse bu kadar şamatalık yeter bence. O zaman oraya gittiğim. İlk önce fakir. Yine fakir ya. <laughs> Neyse. Tamam. <laughs> Evet, kusura bakmayın. Şimdi ilk önce ucuz evimizde görüşürüz. Hehe. Evet. Şimdi evimize geldik. Lanet olsun, gelmez olaydık. <laughs> Neyse. Evet, böyle bahçesi gerçekten acayip durumda ve sisli gerçekten. Şu an çaktırmayın çaktırmayın da Nick'in ödü kopuyor. Hiç de bile. Evet, zaten o yüzden yüzün kıpkırmızı olmuş değil mi? Ödün kopmadığı için. Neyse tamam. Korkacak bir şey yok, merak etme. O zaman bana unni de. Ne saçmalıyorsun sen ya? Asıl sen bana... Neyse tamam, dur, sus sus sus. <clears throat> Evet, böyle çöpler falan bırakmışlar. Yani hiç güzel durumda değil. Şimdi hadi bakalım, bismillah. İçerisi nasıl? Fotoğraf çekecek bu arada Nick de, o yüzden yanında fotoğraf makinesi getirdi. Getirdi. <clears throat> Evet, küçük Türkçe hataları yaptık. Şu an <laughs> pardon, ikinci kişiliğim ortaya çıktı da. <laughs> Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ezbillahi şeytancım. Eve cin mi girdi lan? Bu ne ya? Bu ne biçim ev?
<laughs> Cidden beylerim ne arkadaş. Beylerim şu <laughs> <laughs> Tamam. <clears throat> Bu sefer ikinci kişiliğimi ortaya çıkarmayacağım. Her neyse. Şu duvarlara baksanıza, bildiğiniz gerçekten çok kötü olmuş buğular falan. Bura ne ya? Bura ev değil bildiğim şey yani. Tövbe estağfurullah. Çek fotoğrafını Nick. Çıkırt. Tövbe estağfurullah. Cin mi girdi lan? <laughs> Bu ne? Bu ne? En ucuz ev cidden ucuzun hakkını veriyor yalnız. Hiçbir şey yok. Zaten oha. Bakın şimdi şu bu kadarlık alanda sadece şömine, kütük, sarmaşıklar, örümcek ağı ve sandık var. Sandıkta hiçbir şey yok. Valla en ucuz ev. Bence yani başka evle paran yetmese bile yani alabilir misin? Bence ben PL der yani <laughs> burada kalamazdım akşamları. Şimdi gündüz ona rağmen çok kötü görünüyor. Bu ne lan? Bu nasıl mutfak ya? Bu ne biçim mutfak? Mantar. Oha, <laughs> mantardan masa var. Mantardan masa mı olur ya? Evet. Rezillik. Evet, bu ev kim yaptıysa yani şimdi kötü şeyler söylemek istemiyorum. O yüzden kendimi tutacağım. Yani kim yaptıysa yani. Bravo valla. <laughs> Sanırım 1 TL yapmış evi. <laughs> Neyse. Ben göreceğimi gördüm. Ay, sen fotoğrafını çek gel. Seni sürüklüyorum. Tamam. Bu arada en son puanları eve geçip orada vereceğiz. Yani eve geçip puan vereceğiz en son. İkisinde puan vereceğiz. Ha, neyler iyi, neyler kötü. Evet, biraz burnum akıyor. Aferin bana. <laughs> Kendimi hasta etmemişimdir inşallah. Tövbe tövbe. Allah'ım ne olur hasta olmayayım. Geldim. Hoş geldin. Şimdi pahalı evimizde görüşürüz. Evet beylerim. Diğer evimize de geldik. <clears throat> Evet, burası size birazcık tanıdık geliyor olabilir. Neyse, böyle bayağı çeşmeler falan karşıladı bize. Nick gel ne yapıyorsun? Yedek anahtarı da varmış içeride. <gasps> Ya çok iyi değil mi? Bu arada benim hemen bir şey söylemek istiyorum oradan. Eğer benim evimin mesela dekorasyonu falan beğendiyseniz aynısını kendiniz de yapabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir sorun yok bundan. Hatta aslında bunu söylememe bile gerek olmadığını düşünüyorum. Yani şimdi şey yapmak istemiyorum ama Neotoka gibi şey demem yani. Evimin benzerini bile yapılmasını istemiyorum diye bir şey yok. İsterseniz yapabilirsiniz. Oyun sizin. Yani onu da bir açıklık getirmek istedim. Sormanıza gerek yok eğer böyle bir şey isterseniz. Eğer beğenmediyseniz de özür dilerim yani bu kadar kötü şey yaptığım için. Her neyse, devam edelim.
Evet. Yani ben beğendim ya, şık gibi duruyor. Ay doğru şey söylemeyecektik. Çıkıt. Aferin, <laughs> fotoğrafını çek hemen. Aa. Bu arada bu en pahalı ev değil. Yani öyle. Çünkü bizim evimiz bayağı pahalıydı yani. Ama bizim evimiz zaten biliyorsunuz, onu şimdi göstermek yani çok saçma olurdu. O yüzden de <clears throat> böyle bir ev buldum yani. Bence gayet şık duruyor yani. Ay söylemeyecektim yine. Ağzımı tutamadım, çenem şu benimle. Evet ama hiç eşya yok yani. Çünkü işte sadece tuttum yani, eşyaları falan yok. Evet, bunu da çek. Okey. <gasps> Aa bak salon çok... Tamam, yorum yok. <laughs> Yorum yok. Yorum yok. Buraya da çeknik. Çıktı. Aa balkon da var. Aa tam benlik. Şunu alacaksın, içeceksin. Ay içtim yanlışlıkla. <laughs> Madem ben de içtim. Nick sen de iç. Lucy sen ister miydin? Hav hav. İyi bari. Zaten bunu sen içemezsin. Şekerli bu. Sonra gözlerin falan kör olur. Tövbe estağfurullah tövbe. Allah korusun. Evet. Deniyoruz, koltukları deneyelim. <laughs> Bence gayet rahat. Televizyon bayağı büyük. Sonra burada mini bir çalışma masası var. Bence gayet güzel. Ben beğendim. <laughs> 2 saniye önce. <clears throat> Tamam. Burada jacuzzi falan var. Ben neyse, yorum yok. Burayı da çek. Yorum yapmadan duramıyorum. Aa, çok evet, söylemeyeceğim. Yalnız çok rahat. <laughs> Evet, benim bir problemim var şu an. Ben hiçbir şey söylemeden duramıyorum. O yüzden ben çenemi kapayım en iyisi. Yani bu ikisi gibi hiç konuşmayan konuşsanıza lan. Ne diyelim? Bak, ne diyelim diyorsun işte. How how. Neyse. <clears throat> Evet. Şimdi iki evimizde gezmiş olduk ve kendi evimize gidip yorum, yani kendi evimize gidip evet. Orada bu iki ev hakkında düşüncelerimi söyleyeceğiz. Orada görüşürüz. Evet beylerim, biz şimdi <clears throat> eve geldik. İnşallah Lucy'yi görüyorsunuzdur. Aha. Evet, şimdi bu iki ev hakkında fikirlerimizi söyleyeceğiz. İlk önce kötü ev mi desem? Yok, ucuz evimizden bahsedeyim. Yani ben kendim olarak ucuz evi hiç beğenmedim. Yani gerçekten yaşanacak bir yer değil bence.
Yani orada biri kalacaksa gerçekten yani üzülürüm baya. Yani çünkü öyle orada yaşanmaz ya. Sen ne diyorsun Nick? Vallahi ben de seninle aynı fikirdeyim. Hav hav. Evet, Lucy de aynı fikirdeymiş. Yani biz ucuz evi hiç sevmedik. Şimdi pahalı eve geçelim. Pahalı ev yani bence gayet şıktı. Ben beğendim yani. Burası olmasa orada da yaşanırdı bence. Yani yaşanmazlığı yoktu. Her şeye ihtiyaç vardı yani. Mutfak işte. Banyo güzeldi ve rahattı bayağı. Ben sevdim. Ben de. Ha ha. Hepsi de ben de diyor. Hep ben fikirlerimi paylaşıyorum. Neyse. Ben ucuz eve 10 üzerinden 1 puan veriyorum. Yani o da eşyaları olduğu için. Eşyaların çok kötü olmasından bahsetmiyorum ama. Siz? Ben de 10 üzerindenmiş. How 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 how. Lucy 10 üzerinden 0 veriyormuş. O kadar beğenmemiş. Ama ben pahalı eve mesela bu ev kadar bence güzel değil. Ben bu evi çok seviyorum. O yüzden 10 üzerinden 9. Ben de. How how. <laughs> Onlar da benimle aynı fikirdeler. Ne güzel, hep aynı fikirdeyiz. Ama aynı fikirde olmak bazen güzel oluyor, bazen güzel olmuyor yani hep öyle karışık. Evet beylerim, bugünkü video bu kadar oldu. Bayağı kısa bir video oldu yani. 10 dakika, 11 dakika falan oldu. Evet, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben geldim, hoş geldim, aç geldim, waffle istedim.
Ruby!
Aha. Hazırlan.
Olamaz. Yani evet, bu bayağı bir kısa video oldu. Sanırım 9 dakika, 8 dakika, ne 8 ya? 9 dakika, 10 dakika falan oldu. Neyse, bu videoda böyle olsun bari.
Ben geldim, hoş geldim, aç geldim. Krep, pardon, waffle isterim.
Yok, bu olmasın. Bunu çıkartırız.
Ben geldim, hoş geldim, aç.
Lan hayır hayır. Benden alacağız.
Tamam.
Buraları keseriz.
<laughs>
Bir dakika. <clears throat>
Dıt.
Lan bir dur. Allah Allah. Bu kamera arkasını da bence en sona koyalım.
Ay.
Dur çok... Nasıl yapacağız? Biliyorum. Umarım biliyordum. <clears throat> Neyse dur.